Merhaba arkadaşlar, Kedi Çizmeli'nin yeni bölümünde kare hayvanlar yapıyoruz. Hatta daha doğrusu dikdörtgenden hayvanlar yapıyoruz. Ben oraya yanlışlıkla kare hayvanlar yazmışım. Dikdörtgen hayvanlarımız gerçek hayvanlara benzemek zorunda değiller ama ön şartımız bu hayvanları yaparken bir adet dikdörtgen vücutla başlıyor olmamız olacak. Tabii bunlara işte e, basit ayaklar vesaire ekleyebileceğiz. İsterseniz böyle düz ayaklar ekleyelim şimdilik. Ve bu e, bedeni bir adet boyunla yüze bağlayacağız, daha doğrusu kafaya. İsterseniz şöyle bir boyun yapalım. Üçgen şeklinde de bir kafa. Şuradaki e, nokta fazladan oldu. Hayvanımızın üstünü, bedenini herhangi bir şekilde düz renge boyayabiliriz. İnek gibi desenleri olabilir. Dairelerden oluşan daha farklı bir yapıda olabilir. İsterseniz bunu şu şekilde yapalım. Biraz daha tüylü hayvan olsun. Bu şekilde bir taramayı bütün vücuda yayıyorum. Hatta başlangıç rengi olarak da direkt bu renkle başlayabilirdik. Kenarları çizdiğimiz renk bu olabilirdi. Ama farklı olmasına da bir sakınca yok. Genelde böyle hayvanın alt kısmına gelen tüyler biraz daha aşağı yönünü gösterecektir. Belki işte bacakları falan da böyle hafif tüylü gibi kaplayabiliriz. Hafif koyunla deve karışımı bir şeye benzedi bu. Daha küçük bir kuyruğu olabilir mesela şöyle. Boyunda da yine aynı yapıyı devam ettirmemiz mümkün. Belki boynun altındaki gölgeyi göstermek için burayı biraz daha yoğun tutabiliriz. Daha sonra isterseniz göz ekleyelim hayvanımıza. Şöyle basit iki tane nokta şeklinde göz ekledim. Kulaklar için yine bu, bu bedeni boyadığımız rengi kullanıyorum. Fakat kulakların içi için pembemsi bir renk yaptım mesela. Belki yanaklara da hafif pembelik koyup daha sevimli gözükmesini sağlayabiliriz. Burun için de gelin daha koyu bir kırmızı kullanalım. Böyle daha dikkat çekici olsun, yanaktaki pembelikler kadar zayıf kalmasın. Böyle garip bir hayvanımız olmuş oldu. Bazı yerleri biraz daha koyulaştırıyorum. Bir iki çizgi ekliyorum. Belki ayakların olduğu yeri işte tırnakları veya patileri gibi bir şey olacaksa daha koyu renk, daha farklı bir renkte tutabiliriz. Çok hafif bir iki gölge eklemek için bunu orada burada da gezdiriyorum. Mesela hangi ayak önde hangisi arkada gibi daha belirgin hale getirmek istiyorsanız belki arkada kalan ayaklar koyu renk olabilir. İşte bedenin altı da biraz daha koyu renkle gösterilebilir. Tabii şurada biraz açıklık bıraksak daha iyiydi. Gelin isterseniz bu sefer biraz daha küçük bedenli bir hayvan yapalım. Az önceki dikdörtgen çok büyüktü belki. Bu sefer böyle bir şeyler yaptık. Ayakları ekleyelim. Tabii ayaklar hep dümdüz aşağı inecek diye bir şart yok. Mesela bazen böyle kıvrılabilir, bileğini sarkıtmış vesaire.
İsterseniz ayaklar biraz daha genişten dara doğru gidiyor olabilir. Daha etli butlu bir yapı katmış olur bu ayaklara. Bunun mesela uzun bir kuyruğu olsun isterseniz. Boynu biraz daha uzun olsun diğerine göre. Bu biraz daha toplu cüsseli bir hayvandı. Biraz daha farklı, biraz sanki ata benzedi duruşu ve kuyruğu sebebiyle de. Hatta mesela buna uzun kulaklar ekleyerek iyice atımsı yapabiliriz. Az önceki biraz daha tüylü yapıdaydı. Bunun üzeri biraz daha sanki yine at gibi olsun. Atımsı bir parlaklığı var. Bir yandan da her yerini boyamıyorum. Bazı yerleri beyaz bırakıyorum ki sanki oralar ışık alıyormuş gibi gözüksün. Her yeri boyadığımız zaman bazen çok boğucu olabilir. Ondan da kaçınmak için biraz. Tabii atların yelesi de oluyor. Onu da ekleyebiliriz, o tarz bir şey. Kuyrukta da belki bu rengi kullanmam mümkün bazı alanlarda. Yüzü mesela boyamak zorunda değiliz. İstersek boyarız, istemezsek boyamayız. Hepsi için geçerli olduğu gibi. Böyle bir hayvanımız oldu. İsterseniz buna da bir burun ekleyelim. Bunun burnu o kadar kırmızı olsa olacak mı? Yaptık oldu. Neden olmasın? Tabii bunları yaptıktan sonra üzerlerinde duracakları çimlik, bir yandan da otlayabilecekleri bir e, zemin belirlerseniz güzel olabilir. Aralara bir iki ot yığını ekleyin ki aç kalmasınlar. İsterseniz başka bir kağıda geçelim. Bir iki hayvan daha ekleyelim. Bu sefer üzeri desenli bir şeyler yapalım. Biraz daha ineğe benzer bir hayvan yapmayı deneyebiliriz. Onun için de isterseniz gri renk alalım. İnek biraz daha böyle kocaman bir hayvan. Boynu biraz daha kısa olabilir. Kafa üçgenini daha büyük tutabiliriz. Hatta neredeyse kafa üçgen bile olmayabilir. Ama gelin kolaylık olsun. Bunu yine üçgenimsi bir şekilde yapalım. Tabii ayaklar da bu bedeni kaldırabilsin diye biraz daha kalın oluyorlar. Normalde işte hayvanlarda şuraya ek bir içerik olarak yapacak olursak şöyle yapalım. Mesela at vesaire gibi şeylerde beden bu olduğunu düşünürsek şuradan aslında bizim bacaklarımıza karşılık gelen yapılar bu alanı oluşturuyor. Daha sonra dizden itibaren genelde böyle bizim bacak olarak gördüklerimiz aşağı iniyorlar. Yani bizi insanı düşündüğümüz zaman hani şu bir insan olsun, bu yana bakıyor. Ayaklarımız nasıldır? Kalçadan itibaren İçe doğru kıvrılır. Yani içe doğru kıvrılan yapı bu mesela hayvanlarda. Daha sonra bacaklarımız aşağı doğru inen, şu dışa doğru kıvrılan bu alt bacak yapısı hayvanlarda burada. Daha sonra hayvanlarda topuk, topuk da oldukça yüksekte yer alıyor. Bizde işte topuk genelde yere bastığı için burada. Hayvanlarda topuk daha üstte, daha sonra parmaklar yere basıyor gibi bir şey oluyor. Buna benzer şekilde de ön tarafta e, bunun simetri bir kıvrılma söz konusu oluyor o şekilde. Ama şimdi biz tabii burada yaparken onları fazla düşünmüyoruz. Cart cart diye üçgenler ekliyoruz. Bu inek gibi bir şey olacaktı. Üzerine desen ekleyebiliriz. Keçeli kalemle boyarken böyle çok düz alanlar boyamak zor olacağı için çizgiler halinde belirtiyorum. Hem daha hızlı oluyor. Hem de e, mesela şöyle bir alanı tamamen düz boyamaya çalışsam, ne kadar uğraşırsam uğraşayım bazı yerler daha koyu olmaya başlayacak. Can sıkıcı durumlara yor aç, yor, yor, yol açmasın, <laughs> konuşamıyorum. Can sıkıcı durumlara yol açmasın diye bu şekilde bir boyamak daha kısa, daha özet ve daha hızlı olacaktır. İşte ayakları falan ekledik. Gözler için mesela nasıl bir şey yapalım? İsterseniz şöyle gözlerle yapabilirsiniz. Hani düz bir çizgi işte. İneğin gözleri oradaymış. Şu üçgeni tam kapatmamıştım çünkü ineğin burnu biraz daha böyle toplu oluyor, kocaman oluyor. Onu yapabilelim diye. Belki ikinci bir renkte kullanarak yine belki bu hangi renk olsun, şu turuncuyu deneyelim. İşte burun deliklerini belki biraz daha belirgin hale getirmemiz mümkün. İneğin işte başında duran saçlı yapısını belki ekleyebiliriz böyle. Ve farklı bir renkle de boynuzları eklememiz mümkün. Tabii de kulakları oluyor. Boynuzlar kulak değil, ayrıca kulakları oluyor. Kulağın böyle kısımlarını pembe boyayarak daha kulak gibi göstermeyi deneyebiliriz. Tabii bir de kuyruğu oluyor ineğin. Şöyle sallanıyor ki gelen sinekleri uzaklaştırsın. Şöyle bir sinek uçuyor. Uçtuğu yeri göstermek için noktalar yaptık sineğin. Hemen bir de küçük bir hayvan daha ekleyelim. Nasıl bir hayvan ekleyelim acaba? Kare vücutla aslında bir deneyelim. Ördekgillerden bir şey yapsak nasıl durur? Çok kare vücutlu değillerdir kuşlar. Aslında biraz daha üçgen vücutlu olabilir. Ama iyice ince uzun bir boyun eklersek ve üçgenini de iyice belirgin yaparsak acaba olabilir mi?
Bu sefer üçgenimsi ayaklar ama üçgenler ters. Yani dışa doğru açılan üçgenler. Şöyle biraz daha belirgin bir kuyruk yapabiliriz belki. Gaga kısmını boyamamız mümkün. Bir adet göz ekleyelim. Şöyle kafasına birkaç tane tüy. Yani kare vücutlu kuşlar da oluyormuş aslında. Çok da sorun değilmiş. Başka bölümlerde görüşmek üzere.